Hepinize yeniden merhaba. Türk takımları bu hafta kazanmak zorunda. En azından puanla bu maçları bitirmek zorunda. Beşiktaş'ın iddiası gözükmese de Sporting Lisbon maçından çıkartacağı puan ülke puanı açısından çok önemli. Çünkü sıralamada 19. basamağa geriledik UEFA ülke sıralamasında. 15'in içerisinde bitiremezsek önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'ne Türk takımları gidemiyor. Bu sene icat edilen Konferans Ligi ile 3 takımla yetineceğimiz anlamına geliyor. Ve Şampiyonlar Ligi'ne de şampiyon takım, Türkiye'nin şampiyonu doğrudan gidemiyor. Ön eleme ve sonrasında playoff. Çok zor bir süreç. Dolayısıyla her takımın iddiası kalmadığından bahsedilen Beşiktaş, istediği 3 haftalık başlangıcı yapamayan Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde puan almak zorunda. Galatasaray iyi bir başlangıç yaptı ama ikinci tura doğrudan geçmesi için lider olarak tamamlaması lazım bu aşamayı, yani grup aşamasını. İkinci olarak bitirirse Şampiyonlar Ligi'nden gelen üçüncü takımlarla playoff oynamak zorunda ki bu çok karmaşık ve zor. Daha fazla maç yapmak anlamına geliyor. Ve bu Galatasaray'ın işine gelmeyecektir, zorlayacaktır. O bakımdan Galatasaray'ın da Lokomotif'i geçerek hem ülke puanına katkıda bulunması hem de grupta lider olarak doğrudan çıkması anlamına gelecektir. Bu son derece önemli. Hatta ülke futbolunun Avrupa'daki temsili açısından bundan sonraki yıllarda hayati bir önem arz ediyor. Çok büyük bir, önemli bir konu. O bakımdan ben Türk takımları için başarılı bir hafta olmasını temenni ediyorum her şeyden önce. Başarı için taraftar desteği çok önemli. Galatasaray'ın haklı bir talebi vardı. Dedi ki Lokomotiv Moskova maçı ile ilgili olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na full oynayalım. Yani tam kapasite oynayalım, seyirci kapasitesiyle oynayalım dedi. Federasyon 9 Kasım'dan itibaren %100 seyirci kapasitesiyle oynatma kararı almıştı. Ve bu ülkeyi temsilen Galatasaray sahaya çıkacak bir milli mesele aslında az önce bahsettiğim faktörlerden dolayı haklı olarak dedi ki Galatasaray biz bu maçı, Avrupa maçını ki rakiplerimiz öyle oynuyorlar, %100 kapasiteyle oynayalım dedi. Ama anlamadığım bir şekilde şaka gibi Türkiye Futbol Federasyonu bunu kabul etmiyor. Çok enteresan. Bak, Türkiye Basketbol Federasyonu kabul ediyor. Anadolu Efes bu hafta full salon önünde oynayacak. Yani %100 seyirci kapasitesiyle oynayacak. Basketbol Federasyonu kapalı alanlarda yapılan maç için kabul ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu kabul etmiyor. Üstelik 5 günlük farkla. 4 Kasım'da yapılacak Galatasaray'ın maçı. Oysa seyircisi önünde oynayan bir Galatasaray rakibini çok daha fazla baskılayabilir. Elde edeceği galibiyet Galatasaray'ı gruptan lider çıkmak yönünde büyük bir avantaja taşır, avantajlı kılar ve ülke puanı açısından da gerçekten önemli bir katkı sağlamış olur Galatasaray. Ama Türkiye Futbol Federasyonu gelin görün ki böyle bir karar veriyor. Bunu anlayabilmek, bunu anlamlandırabilmek gerçekten güç, eleştiriyorum. Ve Galatasaray yönetimi bu konuda yaptığı hamleyi haklı buluyorum. Şimdi Galatasaray Dennis Man'ı transfer eder mi? Bir Roman gazeteci genelde transfer spekülasyonlarından bahsediyor. Bu transferin gerçekleşeceğini söylüyor. Becali'nin oyuncusu. Becali Steaua Bükreş'in sahibi ama aynı zamanda menajerlik yapıyor. Fatih Terim'den talimat aldığını söyleyerek bu gazeteciyi harekete geçiriyor. Yani bu tür ilişkilerden kaynaklanan bir spekülatif dedikodu bu.
Dennis Man iyi bir oyuncu, keşke alınsaydı. Bence son jenerasyonun Romanya'da en iyi oyuncusu. Cicaldau, Morutan, işte 3 aşağı 5 yukarı 23-24 yaşlarında oyuncular bunlar. Bu grubun içerisinde en iyisi Parma'ya gitti. 11 milyon euro yatırım yaptılar. Yaz döneminde Galatasaray'a getirilebilse iyiydi ama zor bir transfer hamlesiydi. Olmadı. Bu dönem içerisinde Galatasaray'ın ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Sağ tarafta oynuyor. Hücuma yönelik bir oyuncu. Forvet arkası oynuyor ya da santrfor'da oynatabilirsiniz. Bu mevkilerde yeterince oyuncusu var Galatasaray'ın. Ben böyle bir yatırıma gireceği kanaatinde değilim Galatasaray'ın. Üstelik Galatasaray için acil ve önemli olan transfer mevki defansif orta saha. Defansif orta saha lider karakterli, futbol açısından söylüyorum, sert ve takımı ateşleyici, tecrübeli olmalı. Bu çerçevede yöneticiler de bunu söylediler. Galatasaray defansif bir orta saha oyuncusu alacaktır muhakkak. Ben Elneny'nin transferinin çok mümkün olduğunu görüyorum. Bugün temsilcisi William D'avila ile Radyospor'da canlı yayında bir konuşma yaptık. O da itiraf etti. Dedi ki Galatasaray'ı istiyor. Galatasaray'da oynamayı istiyor. Zaten Türkiye'de Beşiktaş formasını giymişti. Oradan kaynaklanan deneyiminden ötürü İstanbul'u çok iyi tanıyor. Galatasaray'ı biliyor. Galatasaray'ın Avrupa'daki başarısı ve elbette ki şampiyonluk konusunda en güçlü adaylardan bir tanesi olması ligde Elneny için son derece önemli faktörler ve burada oynamayı istiyor dedi. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Arsenal'da fazla süre alamıyor. Arsenal sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve bir sonraki sezon adına Ocak'ta herhangi bir kulüple ön anlaşma yapabilecek bir futbolcusunu Ocak ayında makul şartlarda bırakacaktır. Galatasaray'da bunu gözeterek bu transfer hamlesi üzerinde duruyor. Fatih Terim'in de istediği bir oyuncu, futbolcu da gelmek istiyor. Menajeri de gizlemedi. Başka oyuncuları da görüşüyorum Galatasaray'la diyor. Örneğin Salomon Kalou Bordeaux'da oynuyor. Onun oyuncusu, yani William Davila'nın oyuncusu Dieng, Aliou Dieng Galatasaray'ın yaz döneminde uzun süre gündemine gelmişti. Mısır'da Al Ahly'de oynuyor. Onun oyuncusu vesaire ama ben Elneny için Trabzon'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe ile görüştüm demiyor. Galatasaray tek seçenek olarak duruyor ve bu transferin olacağı kanaatindeyim. Sofiane Feghouli'nin 11'de olması gerektiğini düşünmüştüm. Dünkü videomda da bunu ifade ettim sizlere. Nitekim Fatih Hoca bugün açıkladı 11'ini. Sofiane Feghouli 11'de. Sofiane Feghouli orta alanda daha iyi oynuyor. Kanatta oynarken daha çok koşması, koşu mesafelerini arttırması gerektiği için istediği verimi sağlayamıyor. Çabuk yoruluyor ama orta sahada daha çok topla buluştuğu için topu doğru dağıtıyor. Oyun bilgisi yüksek. Kerem Aktürkoğlu gibi kısa mesafede Türkiye'nin en hızlı oyuncusu olan bir futbolcuya iki tane gol pası attı. Biri oldu, biri olmadı ama bunları yapabiliyor. Oyunu değiştiriyor. Galatasaray'ın daha az top kaybıyla orta sahada oynamasını sağlıyor. Sofiane Feghouli ile birlikte Galatasaray orta sahada daha efektif, daha derli toplu. Halil Dervişoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Morutan oynayacak ileri bölgede. Morutan'ın hamle oyuncusu olarak bu maçta kullanılabileceğini düşünüyorum. Ama Fatih Hoca'nın kararı, ona saygı duymak lazım elbette ki. Ben her zaman söylediğim, bir kez daha söylemek istiyorum. Halil son vuruş açısından problem yaşıyor ama Halil'i bir santrforla birlikte oynatırsanız o santrforun, oynattığınız santrforun, ki ben bunun Mostafa Mohamed olması gerektiği kanaatindeyim. Son vuruşu daha iyi olduğu için çok verimli olacağı gün gibi ortada.
Çünkü Halil son vuruş yapamıyor ama rakip savunmayı yıpratıyor, dağıtıyor. Yanında oynayan arkadaşına alan açıyor. Gol pozisyonuna girmesini sağlıyor. O bakımdan böyle bir düzende oynatılıp Morutan'ın hamle oyuncusu olarak kullanılmasının daha faydalı olduğu kanaatindeydim. Fatih Hoca zor maç, öyle söylenildiği gibi kolay olmayacak diyor ama Galatasaray Lazio, Marsilya ve son olarak kazandığı Lokomotiv Moskova maçlarındaki performansını ve yüksek motivasyonu bu maçta sahaya koyarsa seyirci avantajını da kullanarak bu maçtan galip gelecektir. Rakibine saygı duyarak oynayacaktır. Hiç kuşku yok ki. Ama ben Galatasaray'ın %100 favori olduğu kanaatindeyim ve kazanırsa liderlik konusunda çok büyük bir avantaj elde edecek. Beşiktaş iki tane genç oyuncunun peşinde. Bir tanesi Idrisa Camara, Ümraniye Spor'da oynuyor. 4 tane gol attı. 10'a yakın, 4'e yakında gol pası var. Bir tanesi de Kenny, Bandırma Spor'da oynuyor. İkisi de Senegalli. Uzun vadede Ulvi Güveneroğlu'nun başında olduğu Beşiktaş İzleme Komitesi bu futbolcuları takip ediyor. Belki devre arasında olabilir, bilemiyorum ama böyle bir transfer hamlesi olacak ki Cenk Tosun'un Beşiktaş'a gelme olasılığı da var devre arasında. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de bunu gizlememişti zaten. Bununla birlikte çok büyük transfer hamleleri yapacağı kanaatinde değilim forvet mevkiine. Beşiktaş'ın Luuk de Jong gibi Barcelona'da kiralık olarak oynayan ama başarılı olamayan, üstelik maliyeti yüksek olan 3 milyon euro net maaş alıyor. Bir oyuncunun Beşiktaş'ın tekrar transfer gündemine gireceğini sanmıyorum. Beşiktaş'ta üstelik ekonomik anlamda çok ciddi sorunlar var. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin ben kendi kulübü adına çok iyi niyetle davrandığını, iyi niyetle çalıştığını, iyi niyetli bir biçimde çalıştığını düşünüyorum ama yetmiyor. Çünkü pandeminin baskıladığı ekonomik koşullar, pandeminin baskıladığı ekonomik yapı kulüplerin ödeme gücünü de bir hayli daraltıyor. O bakımdan Beşiktaş'ta bir ödeme sorunu var. Batshuayi maaşının geç yatırıldığını ya da maaşının yatırılmasıyla ilgili problemler, maaşıyla ilgili problemler, ödemelerle ilgili problemler olduğunu düşünüyormuş. Nitekim onunla Belçika'da aynı altyapıda Real Madrid'in kalecisi Courtois, işte Batshuayi, onlarla birlikte yetişen çok önemli bir oyuncu. Türkiye'de oynuyor. Ondan duyduğum için bunları söylüyorum. Bazı belli yabancı oyuncular da Beşiktaş'ta bu problemleri yaşıyorlarmış. Sergen Yalçın da ısrarla biz uyumluyuz ve ligde hedefe ulaşacağız diyor. Elbette ki doğrudur. Oyuncuların da birazcık bu yönde kanalize etmek ve yaşanan problemleri kendi açısından bertaraf etmek için doğru bir söylem geliştirmiş. Ama böyle bir sorun var maalesef. Ama Beşiktaş yönetimi de bu konuda mağdur. Yine önceki dönemin sınırsız harcamaları, hesapsız harcamaları Beşiktaş yönetimini bir hayli zor durumda bıraktı. Bugünkü ödeme güçlüğünün altında yatan temel problem de bu. <clears throat> Fenerbahçe'de Mesut Özil öğrendim ki teknik direktör Vitor Pereira ile doğrudan konuşmuş, futboldan sorumlu idarecilerle doğrudan konuşmuş ve demiş ki bu sürdürülebilir bir durum değil. Ben oynamayı hak ediyorum. Bu sistemde Fenerbahçe'nin başarılı olması mümkün değil ve oynatılmıyorum.
Bir seçim yapmak zorunda belki de Fenerbahçe. Teknik direktörü Vitor Pereira kazandıkça hem kendi sistemini çok havalı bir biçimde savunurken bu yönde soru soranlara aşağılar tarzda bakıyordu. Hem de işte genç oyuncuları oynattı, forma adaleti var, oydu buydu falan filan şeklinde aslında içi dolu olmayan övgülere mazhar oluyordu. Tırnak içerisinde söylüyorum. Ama şimdi değişti. Futbol sonucu endeksli bir oyun, sonuç aldığınız sürece haklısınız. Yaptıklarınız takdir toplar ya da yaptıklarınız hata yapsanız bile eleştirilmez. Ama sonuç alamazsanız, yani istediğiniz sonuçları, o zaman eleştiriler ağır olur. Böyle bir süreci yaşıyor bence Fenerbahçe. Eğer seçim yapılacaksa ki Kayserispor maçından sonra radikal bir değişim olabilir Fenerbahçe'de. Bu Mesut Özil'den yana değil de Vitor Pereira'nın gönderilmesinden yana bir seçim tercih olabilir. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın.